Evet, Tayfun'un ellilikle imtihanı devam ediyor. Nasıl çıktığımız yerlere bakın. Hadi bakalım. <laughs> Çıkıyoruz. Şaka bir yana iyi geldi de e, birkaç su birikintisinde kaldık. Biraz çamurlandı. Şimdi bir yol var burada, vurduk oraya ama bakalım çıkacak mı ellilikle. <laughs> Keyifli bir tur oldu. Evet, hayırlı işler Tayfun. Dik bir rampaya vurdu. Hadi bakalım. Valla ellilik deyip geçmeyin. Şaka bir yana çok güzel gidiyor. Lastikleri ee, dişli olsa rahat da. Yaz lastiği var, kaydıra kaydıra gidiyor. Adam bırakmadı bizi, geleceğim dedi. Tebrik ediyoruz Tayfun'u. <laughs> Ne diyor? Evet, geçmiş olsun.
Tam zorlayayım mı?
Vallahi Tayfun şöyle bir bakıyorum. Bir de cüsseye bakıyorum. Neler olacak merak ediyorum ama bence yarı yolda kalır gibime geliyor. Çok dik. Hadi bakalım, bismillah deniyoruz. Yani bence çıkmaz diye düşünüyorum ama bakalım. Vallahi vurdu. Yürü be. Vallahi gidiyor. Burada ciddi bir eğim var. Kaldı. Vallahi helal olsun, yürü. Oh yok, inan çıkmaz dedim buraya ama vallahi ee, dört, dört çekeri aldı. <laughs> Dört çekerde çıkıyor. Evet, organik yardım aldı ayaklardan. Ama çıktı vallahi. Bravo, tebrik ediyoruz. <laughs> Dört çekerde çıktı. <laughs> E daha herhalde çıkar. Aha, titretiyor ama. Hadi bakalım. Vallahi bravo. Şimdi dört yüz elli kübamız vardı, onu sattı Tayfun. Ee, iki yüz ellilikle idare ediyorduk. iki yüz elliyi de dün sattık. Ee, Orhangazi'de bir arkadaşa verdik. Hayırlı olsun. Ee, Viptrak iki yüz elli başlangıç için tekrar söylüyorum. Çok güzel bir makina. Sorunsuz. Yani şöyle söyleyeyim. Küba'nın alınabilecek tek makinası diyebilirim. iki yüz elli Viptrak sorunsuz. Ee, şimdi sattık ikisini de. Ya muhtemelen ee, Tayfun C F'e geçecek. C F alacak. Ee, en kötü benim altı yüz yirmi beşliği alabilir. Ben de binlik düşünüyorum.
Kışa hazırlık yapmamız lazım yani. Makineler kuvvetli olursa burada kışın dağlar çok zevkli. Evet.